Evet, bugün market alışverişi, evet. Domates, biberi, salatalığımızı aldık. Bir de yeşil fasulye yapacağız inşallah.
Kayısı 10 lira abi.
Yeşillikler dayanmıyor, yeşilliğe gerek yok. Teyzem, domatesler bunlar mı iyi?
Efendim?
Bunlar mı iyi domatesler?
Ay ne bileyim ben de var ya.
Ya şu karşıdan
Biraz da şey, kahvaltı falan oluyor, güzel oluyor ya. Ben dokundum böyle güzel ama böyle sertler, şey ezik değiller. Alabilirsiniz. Dikkat ederek Elinde şey değil de.
Ha, ben aldım ama şuradan aldım. Abi. Şu da güzel kokuyor.
Ha evet böyle şeyleri Ne güzel koktu sanki bahçeden Değil mi?
Salkım da güzel kokuyor. Hı. Ya güzel kokuyor.
Öyle geldi. Hani bu da böyle kahvaltıda böyle bir güzel hoş oluyor ya.
Değişik.
Birazcık alabilirsiniz. Al.
Değişik.
Almak isterseniz.
Neyse ya. Aldım gari domatesimi de.
Tamam. Afiyet olsun.
Hadi sağ olun. Hadi hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hadi hayırlı bayramlar. Oo, karpuz da pek gözüküyor ama. Oo. 2,5 ağır, 2,5 kiloymuş. 19-20 lira. Evet, kolonyalar. Şekerler, evet, kuş lokumu bizim arkadaş. Kuş lokumu istemişti. Kuş lokumu ne kadar?
Kilosu Gesaş'ınki 15, 17,95.
İyi var mı?
İban'ınki de 18,95.
Tadımlık mı yaptırıyor?
Bunlar kapalı paket direkt. Bunlar açık.
Anladım. Arkadaş lokum istedi.
35 bezelye abi, 35 lira. Bunlar İBAN'ın. Bunlar açılmıyor. 32 lira fındıklı. 32 lira kakao, işte beyaz vanilya, bir de içinde fındığı var. Şu var 1,5 liraya. Yer fıstıklı, üzeri
Oo. Bayram şekerleri.
Bunu bırakayım mı? Şey ya.
5'i geçecek mi bugün kapatmanız?
Belli değil abi.
Saat 5'e geldi de ondan dedim. 5'e 5 var.
Neyse, lokum da sonra alalım lokumu. Un, makarna, bu salça var evde. Neyse. Evet, eksik olanlarımızı alalım. Hazır çorba. Hazır çorbadan eksiğimiz var mıydı? Gerçi bakalım bir hazır çorbadan. Acaba tatlı gibi bir şey alıp tatlı mı yapsak? Bilmiyorum ki ne yapsak. Biz çorbamızı şey yaparız tatlı.
Yok. Çek, çek, çek yok. Çek, çek değil. Ondan da yok.
Neyse, tatlıyı da ya, aman, kim uğraşacak?
Temizleme şey yok.
Uğraşmayalım tatlıyla falan. Neyse, bir şey bakalım. Evet, hazır şeyler var.
Buyurun abicim, baklava verelim. Bayramda yersiniz.
Kilo yapıyor ya.
Efendim?
Kilo yapıyor. <laughs> Bayrama kim gelecek? Kendimiz varız. Yiyeceksin, yiyeceksin, ondan sonra kilo alacaksın.
60 lira abi.
Neyse, çıkalım bari.
Verelim abi. Taze bugün geldi.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar tuttu?
18,55.
Tamam. Şöyle ver. Bozuk para ister misin?
5 kuruş.
5 kuruş mu? 10 kuruş var ama.
Olur, o da olur.
Tabii, şöyle buyur. Teşekkür ederim. 10 kuruş verdim, 5 kuruş mu? Bayramınız güzel olsun. Hayırlı bayramlar.
Haydi çıkalım marketten. Alttan kapatmış. Evet. İnşallah Ramazan'da son günü. Yarın bayram. Ay. Yapmışlar ya. Biraz kıymetli. Evet, evet. İşte mahsul açılmış. Mahsulde arkadaş lokum istemişti. Bir lokum alalım. Kuş lokum istemişti. Bakalım. Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bir yarım kilo lokum alabilir miyim? Verebilir misin?
Hangisine vereyim?
Kuş lokumundan.
Hemen verelim efendim.
9.90 öyle mi? Ya yarı yarıya fark var biliyor musun?
Nereydi?
Gross'la.
Tabii ki efendim. Burası açılış mağazası.
Burası da 18 lira dediler ya.
Efendim?
Gross Market'te 18 lira dediler kilosu.
Burada daha hesaplı olur.
Yarım kilo yeterli ya. Zaten kimse gelmeyecek zaten. Bir iki kişi varız.
Ben sana şurayı verdim.
Yarım kilo gelir mi?
Gelir mi?
Tamamdır. İyi bayramlar arkadaşlar size.
Kolay gelsin. 1, 2, 3, 4, 5.
6 lira.
Tamam, öyle olsun.
Ben göstereyim size.
Sağ olun, teşekkürler. Hadi. Hayırlı bayramlar cümleten. Arkadaşın istediği lokumu da aldık. Gidelim artık. Biraz otursak mı acaba? Eskiden üç tekerli taşıma yaparlardı. Şimdi görünce aklıma geldi. Yarına ekmek lazım. Ekmeğimizi unuttuk. Bakalım yarın ekmek var mı? Buluruz inşallah. İki de ekmek alalım, tamam. Alışveriş tamamdır. Selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun? İyi misin? Hayırlı bayramlar. Yarın açık değilsin herhalde. Açık mısın yarın? İkinci gün? Tamam dayı. Hadi hayırlı bayramlar. Bir tane ekmek alalım, evet. Şöyle bakalım.
Ya işte köy kenarda dur da bak, kalabalık var, müşteriler geliyor.
İki.
Arif abi, oraya bir tane sigara ekle.
Şöyle bak abi ya.
Tamam, ekleyeyim. Tamam.
Tamamdır. Hadi hayırlı bayramlar.
Yok, yok. Karşıya bakma istersen.
Evet, gidelim gari, gidelim. Ekmeğimizi de aldık. Cümleten hayırlı iftarlar. Son iftarımız. Evet, alışverişimizi de yaptık. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Şimdiden büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bayramımız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dileğiyle. Selamun aleyküm.